Merhaba değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Marmara Adası'ndan. Marmara Adası Saraylar Mahallesi'nde ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri DİNÇER Mermer Nakliyat Limited şirketinden seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Yusuf Dinçer Beyefendi bulunmakta. Çok uzun yıllar bu sektörde yaptığı başarılı çalışmalarla herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği sektörün gerçekten yıldız firmalarından biri. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri gibi bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar Yusuf Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah iyilikler versin. Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikle bunlar için size teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederim.
Şimdi DİNÇER Mermer çok uzun yıllar bu sektörde dedik. Çünkü baba mesleğiniz biliyorum. Çok küçük yaşlardan beri siz de bu sektörün içerisindesiniz. Ve yaptığınız başarılı çalışmalarla ciddi anlamda herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği iyi işletmelerden birisiniz.
Evet.
Ben burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız ve tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum değerli izleyicilerimize ve sormak istiyorum. Sayın Yusuf Dinçer kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ee, memleket olarak Kütük Kastamonu. Ben kendim Eyüp'te doğdum. Ee, Marmara Adası'nda burada büyüdüm. Sektörün içinde büyüdük burada. Ee, baba mesleği olduğu için sürdürüyoruz.
Baba mesleği olduğu için ister istemez çocuk yaşlardan beri.
Severek de yaptığımız bir iş. Onun dışında kendim bu işe başlama, ailemin başlama tarihi iki binli yıllara dayanıyor. iki bin iki bin bir. Ben kendim olarak yedi senedir iki bin on iki on bir yılında evet işletmenin başına geçmiş bulunmaktayım.
iki bin on bir yılı itibariyle bizzat işletmeciliğin başına geçtiniz. Babanızdan aldığınız bayrağı inşallah çok daha iyi noktalara getireceğiz.
Evet, inşallah
Şimdi, şimdi burada verilen hizmetlere yine geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum değerli izleyicilerimize. Biz Marmara Adası'ndayız. Marmara Adası'nda Saraylar Mahallesi'nde bulunmaktayız ve burada bir ofis ortamımız var. Araçlarımızın ve çalışma ortamımızın bulunduğu yer. Ofis ortamı toplam metrekaresi nedir efendim çalışma alanımız?
yüz yirmi yüz otuz.
yüz yirmi yüz otuz metrekarelik bir ofis ortamında çalışıyoruz ve sizlerle birlikte çalışan araç sayısı ve kişi sayısı nedir efendim toplam?
Bizim kendi aracımız olarak dört tane aracımız mevcut. üç tır, bir kamyonetimiz var ticari olarak. Ee, aynı zamanda yanımıza bize destek için bulunan iki tane de araç var. Nakliyeci arkadaşlar sağ olsunlar. Ee, bunun yanında iki tane kendimize ait şoförümüz var. Kendi abim, aynı zamanda muhasebe aile işletmesiyiz.
Aile işletmesiyiz.
Aynı zamanda abim muhasebemizden sorumlu şirketin.
Ee, onun dışında iki tane kendi şoförümüz var dediğim gibi, iki tane de yanımızda çalışan. Yani toplamda sigortalı olarak altı tane çalışanımız bulunmakta.
Çalışan profesyonel bir kadroya sahibiz ki her biri uzun yıllar bu sektörde hizmet veren profesyonel elemanlar.
Profesyonel bir kadroya sahibiz. Evet.
Şimdi biraz evvel söylediniz, kendinize ait dört araç, dışarıdan size destek veren iki araç, altı araç ama sadece bunlarla sınırlı değil araç sayımız. Çünkü talepler doğrultusunda dışarıdan çözüm ortaklarımızdan destek alabiliyoruz.
Evet.
İstediğimiz sayıya kadar çıkabilme imkanımız da var araç konusunda.
Talep arz meselesi. E, talep olduğu sürece araçtan yana bir sıkıntımız yok.
Sıkıntı yok, sınırı yok. Peki size gelen taleplere baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim talepler ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
İstanbul, ondan sonra Kastamonu bölgesi, Ağrı, Van, Erzurum, Yüksekova. Yani demek istediğim en batıdan en doğuya kadar her tarafa hizmetimiz var.
Türkiye'nin seksen bir iline hizmet ve ürün gönderebiliyoruz diyoruz.
Evet.
İstanbul, Van dedik. İstanbul'la Van arasındaki bütün illere ve ilçelere de ürün götürebiliyoruz.
Şöyle diyelim, Edirne'den Van'a kadar diyelim.
Harikasınız. Her yere ürün gönderebilme imkanımız var.
Evet.
Burada yaptığımız nakliyecilik özellikle mermer üzerine. Mermer konusunda çok uzun yıllar yaptığımız için mermer konusunda son derece profesyonel bir ekibe sahibiz.
Evet.
Ve mermerimizin bir özelliği Marmara mermeri, Türkiye'ye mal olmuş, dünyanın bildiği bir marka değeri olan mermer olduğu için de talepler de olsa Türkiye'nin her yerinden çok fazla talep alıyoruz ve her yere de ürün gönderebiliyoruz. Ama sadece bununla sınırlı değil, yine nakliyatla ilgili her türlü hizmeti de verebileceğimizi değerli izleyicilerimize söyleyelim.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörde uzun yıllar varsınız. Ancak çok başarılı bir işletme olmanıza rağmen sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi çalışan birçok işletme varken özellikle değerli misafirleriniz niçin ısrarla Dinçer Mermer'i tercih ederler?
Şimdi şöyle, tahmin ediyorum ki aldıkları hizmetten memnun kalmaları. Biz de tabii elimizden geleni yapıyoruz bu konuda. Hassaslığımız, bütün hassaslığımızda e, müşterilerimize en iyi hizmeti vermek için elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum.
Tabii ki öncelikle tecrübe diyebiliriz. Aslında çok uzun yıllar bu sektörün içindesiniz.
Evet. Tabii ki. Bir de şimdi tabii ki bizim avantajımız düşündüğüm, yani benim düşündüğüm kadarıyla. E şimdi müşteri mesela bizden malzeme aldığında ben bunu oradan nasıl getiririm?
Nasıl kamyon nerede bulacağım?
Pardon, şimdi Van'daki, evet, Van'daki mesela müşterimiz burayı bilmez.
Nakliyeyi kime yaptıracağım? Hı hı.
Yani nakliye aracını nereden bulabilirim sıkıntısı yok. Aynı zamanda tabii biz bu insan hani fiyat verirken müşterilerimize e, nakliyesi içinde direkt kapısına kadar teslim fiyat verdiğimiz için hmm. tabii haliyle ona da cazip geliyor müşterilerimize.
Kesinlikle.
Yani şimdi o da uğraşmak yerine en azından zaten bir iki ticaret yapıldığında güven konusu da hallolmuş oluyor.
Tek çatı altından bu hizmeti alıyor.
Aradaki güven sağlanmış oluyor.
Kesinlikle.
E, onun kafası rahat oluyor. Öylelikle bizim
Zaten zaten birkaç kez birilerine çalıştığımızda onların olan bu memnuniyetleri devam ediyor. Onlar da buradan ürün almaya devam ettiği sürece direkt bağlantıyı sizinle kurup bu işi de bu şekilde çözmüş oluyorlar.
tabii ki evet.
Bu da tercih edilme sebeplerinin büyükçe bir bölümünü oluşturuyor diyebiliriz.
Büyükçe bir bölümünü o oluşturuyor.
Şimdi dediğimiz gibi sektörde gerçekten iyi bir firmasınız. Biraz evvel de söyledim, babanızın mesleğini siz devam ettiriyorsunuz.
Ve çok daha iyi noktalara gelmek adına mutlak projeleriniz, planlarınız var.
Evet.
Önümüzdeki yıllarla ilgili neler yapmayı planlıyorsunuz? Bu sektörle alakalı projeleriniz neler?
Önümüzdeki yıllarla ilgili renkli taş üstüne Kastamonu bölgesinde, Eflani, Karabük Eflani bölgesinde bir tane sağ, ocak sahamız var. Hı hı. Aynı zamanda Kastamonu Küre'de, Küre bölgesinde bir tane sahamız var. E, şu an evrak işleriyle uğraşıyoruz. Hani bir an önce halletmeye bakıyoruz. Şu an chat işleri halloluyor. Sonra işletmemize başvuracağız. Yani Allah izin verirse seneye bu zamanlar bir aksilik çıkmazsa o bölgede de faaliyet vermeye başlayacağız.
İki ayrı noktada ki renkli taşların olduğu özellikle iki ocağın çalışması çok yakın bir tarihte başlayacak diyelim.
Evet. İnşallah.
Şimdiden size bu konuda başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah rızkını ve bereketini de bol etsin. Orada öncelikle çalışma yapacağız ama burayı da asla kulak ardı etmeyeceğiz. Çünkü burası çok uzun yılların işletmesi. Çok insan bizi tanıyor ve bizden hizmet almaya devam ediyor.
Evet.
Bunu da devam ettirmek adına projeden devam edecek. Orada çalışmalarımız olacak. Ama bu işi de bir taraftan devam ettireceğiz. Çünkü bizden beklentiler müşterilerimizin devam ediyor. Biz de kaliteyi düşürmeden devam edeceğiz diyebiliriz.
Evet.
Peki bu sektörde en iyisiniz dedim ve size en iyi yapan özelliklerin bana göre bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerle olan, sizlerden ürün ve hizmet alan değerli misafirleriniz ve müşterileriniz de var ki onlar aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar.
Evet.
Onlara da adları geçmişken buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Evet. Tabii ki bütün müşterilerimize, dostlarımıza, bize olan güvenlerinden dolayı hepsine teker teker teşekkür ediyoruz. Ee, iyi ki iyi ki varlar.
İnşallah tekrar tekrar onlara hizmet vereceğiz.
Çünkü hani sonuç olarak bu bir zincir. Onlar da zincirin en değerli halkalarından biri.
Tabii ki. Harika. Zaten onlar bizim büyük ailemiz.
Evet.
Umuyorum ve diliyorum onlarla uzun yıllar daha birlikte olmaya devam ederiz.
İnşallah.
Buradaki hizmetimizi Kastamonu'daki işletmelerimize de taşıyarak onlara oradan da hizmet vermeyi inşallah diliyorum ben de.
Evet.
Şimdi biraz Marmara Taşı ile ilgili sizden bilgi almak istiyorum.
İnşallah.
Marmara Taşı hepimizin bildiği, özellikle kullanılış alanlarına baktığımızda beyaz taş dediğimiz beyaz mermer taşı.
Evet.
Hangi alanlarda yoğunlukla kullanılmakta efendim?
İnşaat, inşaat merdivenleri, cam altları, pencere altı, pencere altı denizlik.
Yani denizlik dediğimiz alan, merdiven dediğimiz alanlarda, mezarlıklarda özellikle çok fazla kullanılan taş.
Evet. Evet. Mesela özellikle empa, e, ekvator dediğimiz taş, çizgili taşımız hamam bölgelerinde, otel girişlerinde, saunalarda, tuz odalarında, e, böyle yerlerde kullanılabiliyor.
Hı hı, hı hı. Hamamlarda, banyolarda, saunalarda, otel girişlerinde, yer döşeme çok sık kullanılan taşlar.
Yer döşemelerinde kullanılabiliyor. İçeride dışarıda hem sıcağa hem soğuğa dayanıklı bir taş olduğu için hem içeride hem dışarıda uygulanabiliyor.
Hı hı. Şimdi Yusuf Bey, ben bununla ilgili sizinle yaptığım özel sohbet esnasında zannediyorum Türkiye'nin ilk ocaklarından olduğunu, mermer konusunda ilk kurulan işletmelerden birinin burası olduğunu söylediniz. Ve ben bundan sonrası tarihiyle ilgili daha ne kadarlık bir kaynağa, ne kadarlık bir madene sahiptir, buranın yaklaşık bundan sonrasıyla ilgili bilginiz var mı dediğimde herhalde biz görmeyiz dediniz.
Şimdi şöyle bir şey, herhalde biz görmeyiz yani bittiğini. Çünkü şu an hani o konuda herhangi bir fikir yürütebilen herhangi bir çalışma yok.
Yani şimdi onu kestirebilen yok.
Ama bilinen ve görünen daha çok uzun yıllar bu
Bilinen ve görülen Allah'ın izniyle daha uzun yıllar buradan ürün almaya devam edebileceğiz.
buradan ürün alabileceğimiz görebiliyoruz. Efendim şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden sizlerle irtibata geçmek, sizlerden hizmet ve ürün almak isteyen birçok değerli izleyicimiz de olacaktır. Böyle bir talep doğrultusunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz?
Facebook üzerinden Dinçer Mermer ve Nakliyat sayfasından bize ulaşabilirler. Aynı zamanda telefon numaramız beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş yedi yirmi bir seksen dokuz.
Paylaşalım.
Bu benim şahsi numaramdır. Her zaman ulaşabilirler. Aynı zamanda mail adresimizden ulaşabilirler.
yedi yirmi dört
yusuf dincer elli dokuz on et gmail nokta com adresinden de bize rahatlıkla ulaşabilirler.
ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz, özellikle sosyal medya sayfalarından ulaşmaları halinde burada verdiğimiz hizmetle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek olan değerli izleyicilerimiz, telefon numaralarından sizden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizleri arayabilecek yedi yirmi dört dedik.
Evet.
Telefon numaranız kendi telefonunuz, doğal olarak kendinize olan güveniniz ve yaptığınız işe olan güveninizi de bu şekilde değerli izleyicilerimizle paylaşmış olalım telefon numaranızı vererek.
Evet.
Efendim tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Efendim ben bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben
Aslında bu kadar kısa sürede verdiğiniz bu kaliteli hizmeti değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok, siz de kabul edersiniz ki. Ancak yoğun bir çalışma temposundan bize zaman ayırdınız, bizleri ağırladınız. Tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyorum.
Amin. Sağ olun.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Marmara Adası, Saraylar Mahallesi ve sektörün yıldız firması Dinçer Mermer ve Nakliyat Limited şirketinden seslendiğini söylemiştik. Türkiye'nin seksen bir iline uzun yıllar hizmet veren, yaklaşık yirmi yıl bu sektörde hizmet veren bir işletme olarak bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi diyorum. Uzun yılların tecrübesi, kaliteli araçları, profesyonel kadrosu, ilkeli ve dürüst çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, araç, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Yıldız firma Dinçer Mermer ve Nakliyat Şirketi'nden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.